Okulların açılmasıyla birlikte artan virüs vakalarına karşı alınması gereken önlemleri biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı uzman doktor Ali Coşkun anlattı. Okulların açılmasıyla birlikte son dönemde artan grip ve enfeksiyon vakalarında artış görülmekte. Bu vakalara karşı alınması gereken tedbirleri ve edinilmesi gereken alışkanlıkları uzman doktor Ali Coşkun anlattı.
Okullarımız açıldı, eğitim yılı başladı. Çocuklarımız burada enfeksiyon yönünden acaba kontrol altına alınacak mı, alınıyor mu? Enfeksiyonları birbirlerine bulaştırıyorlar mı acaba? Evet, burada enfeksiyonların birbirlerine bulaştırmamaları için, hatta okuldan enfeksiyonu ailelerine, ebeveynlerine taşımamaları için, özellikle de bu aylarda gripal enfeksiyonlar, soğuk algınlığı enfeksiyonları çok fazla olabilmekte. Bunun için bazı önlemlerin alınması gerekir. Özellikle çocuklar yönünden yapılması bazı önlemler var. Bunlar nelerdir? El yıkama alışkanlığını bir kere pandemide kazandık. Bunu hiç bırakmıyoruz. Eğer kalabalık bir sınıfsa ve sınıfta hasta olabileceğini düşündüğümüz kişiler, öksürük, aksırık varsa mutlaka maske yanımızda bulunduracağız ve maske takacağız. Dezenfektan alışkanlığını yine edinmiştik pandemide, yine aynısı. Elimizde dezenfektanla elimizi mutlaka temizlememiz gerekmekte.
Çocukların ortak eşyalar kullanmaması gerektiğini ve bu konuda hassas olunması gerektiğinin altını çizen Coşkun şunları kaydetti.
Özellikle ortak eşyaların, çocuklar arasında bazı ortak eşyaların kullanılmaması çok önemli. Çünkü kullanılırsa enfeksiyon bir çocuktan bir çocuğa da farkında olmadan bile geçebilecek. Ve çocukların da mutlaka aileleri tarafından aile hekimlerine veya çocuk hekimlerine düzenli sağlık kontrollerinin yaptırılması lazım.